Onur Balıkta kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün makine incelemesi yapacağız. Bugünkü makinamız Avenger Prologic Avenger altı binlik bir makine arkadaşlar. altı bilyalı. Sazan avlarında kullanıyoruz genelde. Runner'lı bir makine arkadaşlar. İki tane kalaması var. Hem önden hem arkadan. Ee, sıfır otuz beşlik misine sardım ben buna. üç yüz metre misina kapasitesi var. Bir turda doksan altı santim sarıyor arkadaşlar. Biraz yani spin makinalarına göre ağır bir makine tabi. dört yüz yirmi dört gram ipsiz ağırlığı var. Takribi dört yüz elli gram falan ip sarınca ağırlığı oluyor arkadaşlar. Ee, on kilo drag gücüne sahip. dokuz kilo, on kilo işte. Ee, sorunuz olursa cevaplarım. Sazan'da sizin işinizi kesinlikle görecek bir makine arkadaşlar. Herkese rast gelsin.